Her şey ayarlandı değil mi?
Hiç merak etmeyin Önder Bey. Her şey tamam.
Peki her şey dediğin nedir?
Bilmem işte reklam çekimi için ne gerekiyorsa her şey tamam.
Aferin oğlum Mazhar. Zamanında senin gibi zeki, çalışkan insanlar çok olsaydı Amerikan hamburgeriyle Alman birası değil, Rus vodkasıyla Küba prosu içiyor olurduk.
Ama Rus vodkası ile Küba pirosu yine her yerde var Önder Bey.
Evet var. Ama neyse hadi işimize bakalım.
Bak arka planda mutfakta kocan yemek pişiriyor sana, makarna yapıyor. Hı. Sen de masada oturmuş yanında ketçabın onun makarnaya getirmesini bekliyorsun.
Hı hı.
Ama kocanla kavga etmişsiniz, küssünüz. Yani suratın asık, anladın mı?
Hı hı, anladım.
Tamam, gel şimdi. Daha sonra kocan nefis makarna makarnasını getiriyor. Önüne koyuyor, sen de şöyle oturuyorsun. Başlıyorsun makarnayı yemeye. Yedikçe neşeleniyorsun. Yedikçe neşeleniyorsun. En sonunda öpüşüp kocanla barışıyorsunuz.
Ha, tamam tamam anladım.
Tamam mı? Tamam. Oldu. Ha, e, unutmadan makarnayı sanki çok lezzetliymiş gibi büyük bir iştahla yemenizi istiyorum, anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar, herkes yerini alsın, çekim başlıyor. Tamam.
Teşekkürler tatlım. Başarılar tatlım.
Mazhar Bey, Mazhar Bey, lütfen seti boşaltır mısınız?
Mazhar, Mazhar altıncı filo gibi yerleştin oraya, çekil oradan.
Tamam patron.
Bana patron deme. Hadi.
Hazır, motor.
Evet, bakalım bu leziz makarna makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım?
Kes, kes, stop.
Ne olacak madeni Rusya?
Ya olmaz ki ama Melike Hanım. Yani ketçabı makarnaya dökeceksiniz, suratınıza değil.
E, biliyorum canım, ben de az sıkmıştım ama birden ne oldu anlamadım.
Bu daha başlangıç.
Neyse neyse, temizleyin de tekrar çekeriz.
Tamam, önemli değil Melikeciğim. Heyecandandır, telaşlanma sen. Bir daha çekilir canım.
İyi ki sen varsın Mazhar.
Her zaman yanındayım, merak etme. Şşt, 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 şşt. Bırak orayı, ben temizlerim.
Hadi arkadaşlar, hazır mısınız? Melike Hanım, siz hazır mısınız efendim?
Hadi Mazhar, sosyal demokratlar gibi ağırdan alma, hadi.
Hazırım.
Hadi arkadaşlar, herkes setteki yerini alsın. Hadi çabuk olun.
Ya biraz daha dikkatli olur musun?
Tamam kardeşim, al şunu koy şuraya be.
Lütfen sette işi olmayanlar sesi tahliye etsinler. Kim koydu o boktan çiçeği oraya? Siberenler. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Susalım lütfen. Motor.
Bakalım bu sefer eski gözlerinin yanında olabilecek misin Mazhar Bey? Bana Ruhsar derler.
Evet, bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım?
Afiyet olsun canım.
Stop, stop, stop. Kes.
Az daha boğuluyordum.
Aa, olmaz ki ama bu kadar da Melike Hanım. Siz, siz kuzum ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Hayatınızda hiç makarna yemediniz mi acaba? Çekil kardeşim şuradan. Nedir öyle o taze ota dalan inekler gibi makarna yendiğini ilk defa görüyorum yani.
Ben gerçekten istemeden oldu Mazhar.
Tamam tamam geçti, kazara oldu. Bir daha çekilir geçti, önemli değil, önemli değil. Gel canım gel. Gel gel gel.
Yardım edeyim tatlım.
Yardım etme, ben tatlım hallederim tatlım, tamam.
Anlamıyorum ki kardeşim, el alem zencisini lastik reklamında dağ bayır koşturuyor. Biz burada bir makarna bile yediremiyoruz.
Ee, tabii onlar ezilmiş haklar.
Sen ne diyorsun be kardeşim?
Karlı kayın ormanında gidiyorum gece.
Evet, tamam çabuk hadi hadi hadi. hadi.
Tamam tamam hazırım. Bu sefer olacak. Olacak.
Mo!
Oh.
Bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge. Bakalım üçüncüyü sıçrayabilecek misin çekirge?
Evet, bakalım bu leziz makarena makarnasını yiyince beni affedecek misin tatlı karıcığım?
Ay yandım! Ya, çok üzüldüm. Demek yandınız Melike Hanım. Buna da çare var.
Hayır, hayır. Ölmek istiyorum. Neden ben? Neden ben?
Alo. Anne. Anne sen misin? Bir dakika. Bir dakika burada konuşalım. Bir dakika. Dur, dur, dur. Anne söyle, ne oldu?
Çekim nasıl gidiyor minik kuşum? Makarena makarnaları hani.
İyi gidiyor anne, merak etme, harika harika.
Ee, Melike gibi güzel bir kız olur da harika olmaz mı? Gör bak, bu reklam olay olacak, olay.
Oldu bile zaten. Anne neyse, şimdi çekim var, kapatmam lazım, sonra konuşuruz. Tamam hadi görüşürüz, hoşça kal, hoşça kal hadi.
Çabuk fırla ambulans çağır. Koş çabuk ol.
Tamam.
Doktor yok mu?
Ne oluyor burada?
Dur abi ya, az önceki çekimde kızcağız makarna yerken boğuluyordu.
Yapma ya.
E git bak işte orada.
Hayatımda bu kadar salak bir oyuncu görmedim.
Tamam hocam,
Salak sensin. Alkolik ukala.
Aman dikkat edin, nefes borusuna kaçmış olabilir.
Sarsmayın, sarsmayın. Çekme kardeşim.
Ambulans çağırdınız mı?
Çek.
Sarsmayın bir dakika.
Çekmesene kardeşim ya. Allah Allah. Doğru tut, doğru tut.
Tamam.
Bana bak sen, çekilin oradan.
Oh canıma değsin salçalı Melike.
Aralarına beyaz güllerden de koydur.
O niye o?
Beyazın anlamı seni gelinlikle görmek istiyorum demektir. Oğlum.
Evet beyefendi doğru söylüyor. Koymak lazım.
Hayda. Yani şimdi hiç çiçek göndermezsem bu seni çıplak görmek istiyorum anlamına mı geliyor?
<laughs> Yani fırlama bir reklamcı olduğun çok belli kanka.
Herhalde oğlum.
Abi isterseniz aranjmana birkaç tane de orkide koyalım hı?
Onun manası ne demek oluyor peki?
Ee, onun manası canım sana acayip bir çiçek parası girecek demek oluyor.
Öyle mi? Ee, ben almayayım o zaman. <laughs> Aa kanka, çiçeğin üzerine güzel de bir not yazmak gerekiyor değil mi?
Masanın üzerinde kağıt kalem var abi.
Sağ ol. Gel kanka gel. Ne yazsam acaba?
Ee, e, bunu yazan Tosun sevgilim geçmiş olsun.
Saçmalama, olur mu öyle şey? Ee, Adapazarı Gerede, benim yarim nerede? Ee, ama buldum buldum buldum. Seni hiçbir zaman unutamadım Mazhar. Seni hiçbir e, zaman unutamadım. Maz, Maz, har, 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 har.
Abi anlaşılan sen bu hanım kızla evleneceksin. Eğer gelin arabanızı da bana yaptırmazsanız vallahi darılırım bak.
Ha?
Sonunda evimden gitti cadılar. Aşkım ben de seni Melike'ye kaptıracak göz var mı? Rahmetli cadının en sevdiği şeyler ha. Cadılar götürsün sizi. Ruhsarla baş edebilir misiniz siz?
Kanka nasılım? He?
Neredesin?
Buradayım burada. Saçlarım nasıl?
İyi iyi, saçlar düzgün.
Ee, ya bana bak, acaba Melike'nin odasına nasıl bir giriş yapsam? Önce çiçekleri içeri uzatıp dünyanın en güzel hastasına geçmiş olsun. Böyle mi diyeyim ya?
Ay çok etkileyici.
Sen etkilendiysen ben kesin öyle girerim. Affedersiniz, Melike Hanım'ın odası nerede acaba?
Hemen soldaki oda.
Çok teşekkür, Gel kanka.
teşekkür ederiz.
Dur sen girmeden bir daha bak bakayım bana, bak bakayım iyi miyim?
Hadi bakalım. Ha? İyisin iyisin.
Çok heyecanlıyım.
Yok
Birazcık daha huysuzum. Hadi kanka şans dile.
İyisin değil mi sevgilim?
Sen yanımdayken hiç kötü olabilir miyim bir tanem?
Canım benim.
Geçmiş olsun.
Aa, merhaba, hoş geldin. Tanıştırayım. Bu nişanlım Oktay.
Nişanlın mı? Ee, ama nasıl olur?
Bal gibi olur. Oktay'la birbirimizi çok seviyoruz. Beni başkalarına tercih etmedi. Edeceğini de sanmıyorum. Öyle değil mi Oktay'cığım?
Eder miyim hiç canımın yaprağı? Dünya bir yana, sen bir yana.
Eh, biz de bu yana gidebiliriz artık.
Ben geçmiş olsun demek için uğramıştım. Sadece bu. Gerçekten geçmiş olsun.
Asıl sana geçmiş olsun be kanka.
Yok yok, ben bunu hak ettim. Kendim kaşındım.
Oho, tamam be oğlum. Yani dünyada intikam alıp kazık atılan ilk erkek sen misin sanki?
Ruhsar'a bunu yapmamalıydım. Ruhsar gibi bir kadına bunu asla yapmamalıydım.
Yapılan tahminlere göre yurdumuz içinde bulunduğu yüksek basınç sisteminin etkisinde kalmaya devam edecek.
Ruhsar mı? Sen iyice kafayı yedin kanka. Hadi kalk kalk.
Hava sıcaklığı biraz azalacak.
Dışarı çıkalım. Bir yerlere takılıp eğlenelim. Ha?
Tüm yurtta yağış bekleniyor.
Açılırsın.
Yağışlar Marmara bölgesi başta olmak üzere özellikle İstanbul'da yağmur şeklinde olacak.
Marmara yağmurlu dedi. Du- duydun mu kanka? Marmara yağmurlu dedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El